Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte bilgisayar olmadan nasıl kodlama yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle bunun için bir oyun tablosuna ihtiyacımız var. Bugün bunun nasıl hazırlanacağını göstereceğim. Burada benim e, kızımın bir resim defteri vardı. Renkli bir yüzey olduğu için bunu kullanacağım. Benim karelere ihtiyacım var. Kareler için de bu kare notları kullanacağım. Şimdi bunları tek tek yapıştırmanız gerekiyor. Bir, bir tane pirite ihtiyacınız var bunun için tabii ki. Bu kareleri yapıştırırken dikkat etmeniz gereken biraz içeriden başlamanız. Zemin renkli olduğu için hiç boyama ihtiyacımız yok ama isterseniz de renkli zemininiz yoksa e, onun yerine beyaz üzerine yapıştırıp araları renkli boyayabilirsiniz. Ya da diğer bir yöntemi de evinizde eğer bu notluklar yoksa bunları cetvelle de çizebilirsiniz. Bunlardan istediğiniz kadar kare yapıştırabilirsiniz. Şimdi son karemizi de yapıştırdık. Artık oyun tablomuz hazır. Şimdi bu oyunu oynayabilmemiz için e, bize karakterlere ihtiyacımız var. İsterseniz bunu elinizle çizebilirsiniz. Ki ben elimle çizmek istiyorum şu an. İstediğiniz karakteri çizebilirsiniz. Ben buraya minik bir robot çizeceğim. Bu da antenlerimiz olsun. Ve robotumuzun kolları. Robotumuz hazır. Şimdi bunları istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben bu robotun adına Ç B K robotu diyeceğim. Siz istediğiniz isim verebilirsiniz tabii ki. Şimdi tabii bunu yapabilmeniz için bir hedefe ihtiyacınız var. Hedef için de istediğinizi yapabilirsiniz. Yine çizeceğim. Ya da çizmek istemiyorsanız ee, bu tarz küçük robotlar varsa ya da herhangi bir istediğiniz e, karakter varsa onu kesip buraya yapıştırarak da kullanabilirsiniz. Buraya küçük bir tane bilgisayar çizeceğim. Şimdi hedefimiz de var. Artık amacımız şu. Bizim robotumuzun hedefe ulaşmasını sağlamak. Şöyle yapabilirsiniz. Ee, bunu anneniz de size yol gösterebilir bu konuda. Öncelikle robotumuzu bir noktaya koyuyorsunuz ve hedefinizi de başka bir yere koyuyorsunuz. Şimdi bu arada ilerlemesi için oklara ihtiyacınız var. En sonunda yapacağınız işlem ok çizmek.
Okları isterseniz varsa bir yerden hazır yapıştırabilirsiniz de. Daha kalın bir ok çizerseniz daha rahat yaparsınız. Şu şekilde bir ok çizebilirsiniz içini boyayarak. Şimdi hedefimizi değiştirelim. Ç B K robotumuzun şu anki olduğu yer burası ve amaç olarak hedefi buraya ulaşması gerekiyor. Şimdi buraya ulaşması için aradaki kutucuklara her kutucuğa bir tane yön, tuş, yön koyarak e, doğru hedefe ulaşmasını sağlayacaksınız. Şimdi olduğu kareyi saymıyorsunuz. Ondan sonra bir, iki, hedefe ulaşması için bir kareye daha ihtiyacınız var ve üç. Şimdi sayıyorum. Robotumuzun hedefe ulaşması için bir, iki, üç tane ileri gitmesi gerekiyor. Tamam. Teşekkür ederim çocuklar. Bundan sonra annenizin vermiş olduğu ve babanızın vermiş olduğu görevlerle yeni oyunlar üretebilirsiniz. İyi dersler.